Ah. İhtiyarın gururu. Aslan parçasıydı. Ah, iyiydi. İyiydi. Ah. Ha, ben de seni düşünüyordum.
Beni.
Ha. Kime benzediğini yani. Ha. Acayip birine benzetiyorum ben seni. Kimdi o? Bu duruş, kıyafetin. Kimdi?
Ecel, ölüm, son. Sen ne dersen de, eğer sorduklarıma cevap vermezsen senin için başka türlüsü olmayacak çünkü.
Ha. Sor hadi sor. İhtiyar ne istiyor benden sor.
Seni tanımak istiyoruz. Kimlerle nasıl bir işbirliği içinde olduğunu. Yani Bergüzar Hanım'a saldırma cüretini kimden aldığını.
Ben cüretimi doğrudan doğruya kendimden alırım. Tabiatım bu. Mesela sahipsizler diye bir çetem var. Adı üstünde. Bir sahibim yok yani senin gibi. Safir. <laughs> Niye kızıyorsun anlamadım. Ah, ihtiyar senin sahibin değil miydi? Ha?
Bir tane makul bir sebep söyle. Bize saldırmanı gerektirecek tek bir neden.
Ha. Ali Rıza'yı saldınız üstüme. Beni öldürmek istiyorsunuz. E yeterlidir herhalde.
Peki, neden saldığımızı anlat o zaman.
Ha. Ne bileyim ben. Masanıza komisyon vermek istemediğim için olabilir mi? Ha?
Anlaşıldı.
Aa, bana mı?
Sana.
Evet.
Evet. Tatam. Küçük ve zararsız göründüğüne bakma. Oldukça etkili bir zehri var. Zahmetsiz, hızlı, acılı. Şimdi şöyle, zehir vücuda ilk girdiğinde önce kan basıncın düşer. Sonra kasların içinde zehir dolaşmaya başlar.
Sonra iç kanama başlar, kan boğazıma dolar ve kendi kanımda ölürüm.
Ders bitti mi öğretmenim?
Bitti. O ne yapacağını çok iyi biliyor. Bakalım sen biliyor musun?
Ben bir hayvan severim. Onların dilinden anlarım. Ne haber güzellik? İyi, oturuyorum ben de işte, dinleniyorum.
İyi, iyi. Madem öyle, size iyi sohbetler.
Konuşmuyor değil mi?
Her zaman konuşurlar. Birazcık zaman alsa da sonuç değişmez.
Her zaman istisnalar vardır. Balaban da onlardan biri. Bu şekilde asla konuşmaz.
Yani?
Yani Fuat'la aramızdaki tek bağlantı o Safir. Onun ölümüne izin veremeyiz.
Konuşmadan öleceğini kim söyledi ki? Zihnindeki bütün cümleleri alacağım ondan. Dağarcığındaki bütün kelimeleri dökecek önüne.
Nasıl olacak o? Yılanın sihirli güçleri mi var? Bırak da bir de ben sorgulayayım.
Sen kendi işine odaklan Arıza.
E benim işim bu.